Benim şehrime, dağlarıma da böyle karlar yağardı bir zamanlar. Ve ben böylesine özlemezdim karlı sokakları. Geceleri karlar lapa lapa yağarken, üşümüş, donmuş ışıklarıyla yapayalnız, ıssız sokak lambalarını böyle özlemezdim. Buz tutmuş bahçelerde, iz düşmemiş karlar üstünde yem arayan aç serçeciklerin telaşlarındaki çırpınışlarını hatırlarım hep. İçime bir hüzün düşer. O günlere gitmek, doyasıya karlı yollarda dolaşmak, iz düşmemiş bahçelerde çocukluğumdaki gibi karlara uzanıp iz bırakmak isterim. Ve küçük serçecikleri beslemek. Annemin çağrılarına kulak asmadan bir kardan adam yapmak. Gözleri kömür, burnu havuç, boynunda kaşkolum, başında beremle bir kardan adam. Bu benim özlemim, geçmiş karlı günlere, içime birikmiş hasretimle, hasretimle.